Merhaba, ben Erdem. Ömer Nasuhi Anaokulu'na gidiyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Eymen. Ömer Nasuhi Bilmen İlkokulu ana sınıfına gidiyorum. Top oynamayı çok seviyorum. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Ömer Batu. Ömer Nasuhi Bilmen İlkokulu ana sınıfında okuyorum. Okulumu ve öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çok seviyorum. Resim yapmaktan hoşlanıyorum. Projede, projede bana yer verdiğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Hayri Nisa. Ömer Nasuhi Bilmen İlkokulu ana sınıfına gidiyorum. Öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Bu proje için çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Eylül. Anaokuluna gidiyorum. Projede olduğum için çok mutluyum.